Kız başına, tek başına gidip ne yapacakmış Midyat'ta Zilan? Ha? Fitil oldum babama ya. Ben gitsem kesin ikna ederdim Celal'i. Kız bu ne?
Görmüyor musun? Senin yatağın.
Ne? Ya bırak Mihri, abarttın ha.
Seni koynuma almam Resul. Beni bırakıp kaç gün başka kadınlara gittin.
Ya dellendirme adamı. Ne kadını ya? İş dedim iş. Allah Allah. Ya dilimde tüy bitti, anlatamadım sana kızım ya. Kadın madın yok. Yok işte yok.
Hazar, nedir konu? Seni dinliyoruz.
Herkesin bilmesi gereken bir gelişme var baba. Bu hepimizi ilgilendiriyor. Yarın Celal'in mahkemesi var.
Ne mahkemesi? Ceza yemedi mi o?
Hazar, nereden çıktı şimdi bu?
Anlatacağım. Arda'yı Celal değil, İsa adında biri vurmuş.
Ne?
İtiraf da etmiş. Celal suçsuzmuş.
Ya gidin ya. Kimi kandırıyorlar? Çıkacak öyle mi? İyi çıksın. Hodri meydan.
Cesur, bir dinle bakalım.
Hasan, bu nasıl iş? Sen inanıyor musun ki Celal suçsuz?
Asıl suçlu itiraf etmiş diyor. Duymadın mı?
Biz bu mahkemeye ve sonucuna inanmak zorundayız.
Yani adalete inanmak zorundayız. Asıl mesele bütün bu hikayeyi gidip annemize nasıl anlatacağız?
Annenizle ben konuşurum.
Nizar duyarsa ne olacak Hasan Bey? Nizar durmaz, mahkemeyi de dinlemez. O zaman ne yapacağız?
Dinlemek zorunda. Bu ülke Nizar'ın töreleriyle yönetilmiyor. Kanun diye bir şey var.
Adalet diye de bir şey var. Benim abim mezarında yatacak. Onun katili bir yıl geçmeden elini kolunu sallayarak gezecek, öyle mi?
Celal abim katil değil. Arda'yı o öldürmedi.
Nizar'la da konuşurum ben. Madem mahkeme açılmış, kararı herkes kabullenmek zorunda. Ne olursa olsun ailemden kimsenin kanun dışı bir şey yapmasına izin vermem.
Civan, Hazar, ne bu haliniz ya? Ben inanmıyorum. Kimse de beni inandıramaz. Bunda bir hile var.
Cesur! Uzatma.
Aklından bile geçirme Resul.
Ya Memişhane'ye gitmek de mi yasak?
E gitmiyor musun Memşhane'ye?
Vazgeçtim. Yatıp zıbaracağım.
Zilan.
Efendim.
Bugün hiç yalnız kalamadık.
Çünkü sen beni unuttun.
Deli misin? Unutur muyum? Bunca karmaşa içinde ihmal ettin de sen haklısın. Bugün iyi ki evde yoktun.
Neden?
Annem çok ısrar etti. Bebeği babama göstermek istiyordu. Biliyorsun. Babam hiç kabul etmedi bu durumu. Ben de mecbur kaldım, olur dedim.
Ne oldu sonra?
Hiç. Çok kalmadılar. Götürüp evlerine bıraktım. Sonra da sen aradın zaten.
Dedesidir, görecek tabii.
Kırıldın mı bana?
Çocuk değilim Hazar. Bana karın gibi davran.
Canım. Ama bazen zorunlu durumlar olacak böyle. Sen söyle, ne yapmalıyım peki? Senin için çok zor, bilmiyor muyum? Elim kolum bağlı Zilan. Bu bebek hayatımıza girdi artık. Bunu kavraman lazım.
Konuşmak istemiyorum.
Neden?
Kocamın eski sevgilisinden bebeği oldu. Adını da Hazar koyacaklarmış. Daha ne diyeyim?
Barış.
Günaydın bebeğim.
Günaydın.
İyi uyumuşum benim güzel karım. Benim karanfilim neden solmuş böyle? Erkenden de kalkmışım.
Son günlerde kendimi pek iyi hissetmiyorum Hazar.
Seni doktora götürüp baştan aşağı kontrol ettireceğim. Hemen randevu alıyorum, tamam mı?
Acele etmeye gerek yok. Midyat dönüşü gideriz.
Olur mu? Yola çıkmadan bir doktora görün bence. Belki ilaç verir ha?
Benim ilacım senin sevgin. Sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
Neymiş bakalım?
Dün bebek buradayken eve geldim. Öyle mutluydun ki birden çok kötü oldum. Tek başıma kalmışım gibi.
Zilan, neden gittin? Burası senin evin, bizim evimiz. Ben de seninim.
Duramadım işte. Kaçıp gitmek istedim. O kazayı da bilerek yaptım. Bir şeyleri parçalamak istiyordum. Anladım ki seni kimseyle paylaşamam. Kendi oğlunla bile. Hazar, nasıl dayanacağım ben buna?
Zilan, sen benim için çok değerlisin. Anla artık bunu.
Arda! Yavrum! Ardacığım! <laughs> Olmaz! Kabul edemem, olmaz! <laughs> Çekil, görmek istemiyorum seni!
Berrin, lütfen sakin ol.
Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun! <laughs> Celal, Celal oğlumun katili! Nasıl bırakırlar onu? Acılarımı bir kere daha mı tazelemek istiyorsunuz?
Anne, Celal masummuş.
Senin acını tazelemek kimsenin haddi değil Berrin. Allah seni en büyük acıyla, evlat acısıyla sınadı. Aynı metaneti şimdi göstermenin sırasıdır.
Kimse benden bu konuda anlayış beklemesin Destan Hanım.
Sakin olun Berrin Hanım, sakin olun.
Anne, Zilan Celal'in katil olmadığını söylüyor.
Öyle söyler tabii.
Anne, Zilan yalan söylemez.
Ya bırakın be! Adam öldür git, sonra da elini kolunu sallaya sallaya dışarı çık. Annemin affını almak için Allah bilir eve getirir bir de elini öptürürsünüz.
Cesur! Bu bizim tartışacağımız bir konu.
Niye baba? Arda benim abim değil mi? Şimdi onu öldüren adam hapisten çıktı. Ben niye susacakmışım? Hem bu konular sadece siz tartıştığınız için böyle olmuyor mu?
Bu hepinizin bir oyunu. Hayatımızı mahvettikleri yetmezmiş gibi. Seni almakla bitmedi mi bu iş?
Anne, lütfen. Haksız yere Zilan'ı suçlama artık.
Yeter! Yeter, beni rahat bırakın artık!
Arda'yı Celal abim vurmadı. Resul abim vurdu. Suçsuz o.
Takip et şunu.
Anneme bakma Zilan. Ne dediğini bilmiyor. İyi ki girdin hayatımıza. İyi ki benimlesin. Anne nasıl oldun? Baba biz çıkıyoruz.
Uçağınıza daha vakit var oğlum.
Biraz hava alacağız baba. Zilan da iyi değil.
Yolunuz açık olsun. Abimin katilini almadan dönmeyin sakın.
Yeter, kes artık Cesur. Hep tek taraflı düşünüyorsun. Buna da düşünmek denmiyor. Zırvalamayı bırak artık.
Tamam. Bu yüzden birbirinizi kırmayın. Biz çıkıyoruz. Anneme iyi bakın. Hadi Zilan.
Berin Hanım'ın yerinde olmayı hiç istemezdim.
Senin yerinde olmayı kim ister peki? Benim canım karım. Senin yerinde başkası olsaydı dayanacak gücü kalmazdı. Her şey düzelecek, tamam mı?
Oğlum lan Rıza, nerede bu hayvan pazarı ya? Ha? Var mı daha yolumuz?
Yaklaştık Resul Bey.
Ulan Rıza. Götürdüğün hayvan pazarında koç yoksa külahları değişiriz ona göre ha.
Olmaz mı Resul Bey?
Ha. Olsun. En esaslısından olsun hem de. Kardeşimi cılız koyunlarla karşılattırma bana. Anlı şanlı tören yapacağım lan Celal'e. Başbakan, Cumhurbaşkanı gibi karşılayacağım namussuzum. Etme! Kimin kardeşi geliyor Rıza? Ha? Canbaz Rıza!
Koçu da alıp geleceğim dedi Resul.
Onu iyi düşündü. Nazar değmesin bugünümüze diye. Celal'ime az bile.
Kavi de bir alem. Okula gitmeyeceğim diye tutturdu. Zor yolladım vallahi.
Ee, Celal'im çıkıyor ya. Kardeşleri yol gözler. Zilan onu ikna edecek inşallah.
Eder anacığım eder. Zilan'ın lafını dinler Celal. Sen rahat ol. Hadi biz işimize bakalım.
Zilan, ne oldu canım?
Hiç, biraz halsizim. Tansiyonum düştü sanki.
İyi misin?
İyiyim.
Yola çıkacağız Zilan. Hiç iyi görünmüyorsun.
İyiyim ben Hazar.
Olmaz. Gitmeden önce doktora uğruyoruz. Hemen şimdi.
Hazar ne doktoru? Yapacak bir dolu işimiz var.
Hiçbiri senden önemli değil. İtiraz istemiyorum.
Ben dün doktora gitmiştim zaten. Senin işlerin yoğun diye yalnız gittim. Hamile değilmişim. Ama doktor tahlil yapalım demişti. Kan vermem gerekiyormuş.
Kötü bir şaka mı bu? Muhakkak ki bunun içinde bir iş var. Ben ürkmeye başladım herkesten. Yoksa nasıl olabilir Cesur? Arda'nın katili nasıl serbest kalabilir? Babanın olanlara aldırış ettiği yok gibi. Bu daha da acı.
Hasan ne yapsın Berrin? Ona da bir şok olmuştur.
Anne gel biraz dolaşalım.
Çıkacak halim yok oğlum.
Anne hatırım için.
Peki olur, dolaşalım biraz. Yoksa aklımı kaçıracağım bu evde.
Ben de geleyim sizinle.
Oğlumla yalnız kalmak istiyorum Destan Hanım.
Bak bak, <laughs> bunun canı tatlı ha. Kerata seni. <laughs> Beğenmeyeyim diye kıpraşmıyor ha. Nasıl Rıza bu? Koç gibi değil mi? Ha. Ya Ya buna da kıyasım yok ama şunun bakışına bak, melül melül. Kaça bu hacı?
üç yüz elli.
Çok diyorsun ya.
Çok değil ya.
üç yüz kırk.
üç yüz otuz olsun hadi.
üç yüz yirmi.
Hadi üç yüz yirmi beş olsun. Son olur.
Haydi tamam, senin gönlün olsun. Hadi eyvallah. Rıza, bu parayla adres işini hallet. Sonra da bugün ne yap et? Adalı'dan o C D'yi buldurt getirt bana. Yoksa asıl kurban ben olacağım ona göre.
Halledeceğim Resul Bey.
Hey, hadi bakalım. Sonra da gel beni al, ben dışarıdayım.
Murat, beni iyi dinle.
Geçmiş olsun.
Sonucu ne zaman çıkar doktor hanım?
Bugün akşamüstü alabilirsiniz.
Acelemiz yok. Midyat dönüşü alırız.
Yarın sabah ben gider alırım. Bu testler ne içindi? Bilgi verebilir misiniz?
Normal rutin tetkikler ve bazı hormon testleri.
Peki neden araştırmaya gerek duydunuz?
Zilan Hanım gebelik endişesiyle gelmişti buraya. Küçük ihtimalde olsa her yönden araştırmak istiyorum.
Nasıl küçük ihtimal?
Oo, eşiniz hemen telaşlandı. Adeti gecikmiş birazcık. Stresten ya da başka bir şeyden olabilir. Bu ara stresten biraz uzak dursun. Tahlil sonuçlarından sonra tekrar konuşuruz.
Hoş geldin Azam.
Hoş bulduk. Önemli demişsin Hasan.
Hı hı. Çok önemli. Burada şahit olacağın şey seni çok üzecek Azam. Hem Azizoğullarını hem Şahvarları çok üzecek. Hazır mısın?
Seni dinlemeye geldim.
Ee, içeriye kimseyi alma Gülçin.
Peki Hasan Bey.
Anlatacak bir şeyim yok. Bunu izlemen gerekiyor Azam. İster birlikte izleyelim, istersen kendin yalnız izle. Karar senin.
Üzülmeyesiniz diye, her şey yolunda görünsün diye acımı hep içime gömdüm ben. Artık tahammülüm kalmadı Cesur. Bu dünya yalan dolu. Nefret ediyorum her şeyden. Olan benim oğlum oldu sadece. Oğlumun katili beraat ederse ben nasıl yaşarım? Nasıl dayanırım Cesur?
Allah canımı e, alsın ki e, iki gözüm önüme aksın ki bilmiyordum abi. Kulüp boş dediler. E, bacım orada. E, kardeşim orada. E, ben canavar mıyım abi? Kulun köpeğin olayım. Babam bombayı benim koydurduğumu bir duyarsa beni yaşatmaz. Ne istersen yaparım. Yeter ki kimse bilmesin.
Senden istediğim Hazar'la Zilan'ı rahat bırakacaksın.